Galatasaray benim evim. Galatasaray benim yuvam. İnsan evinden ayrılır ama evinden vazgeçmez.
Her ihanet sevgiyle başlar.
Kimse önceden söylemez. Ama ikinci hayata başlamak için ya dostlar çevirecek sana sırtını ya da sen dostlara. İkinci hayat ilkinde ihanete uğramak değil, ilkine ihanet etmekmiş. Peki sen kime, niçin ihanet ettiğinin farkında mısın yeğen?
Kaçınılmaz olanı biliyorsun, değil mi dayı?